Herkese yepyeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. Bugünün silahları PP1901 Vityaz SMG'miz. Bir saniye. Tüfeğimiz VSS Vintorez. Keskin nişancımız ise SVDS Dragunov. Bu bölümle birlikte son 3 bölümümüz kaldı arkadaşlar. Bilginize olsun. Vityaz bu şekilde bayağı AK'ye benziyor. Bunun modlarını falan da almıştım zaten, hazırlıyordum önden. VSS Vintorez zaten bilmeyen yoktur abi. Gayet güzel silahtır. Aynı zamanda kendisi keskin nişancı zaten. PUBG'den bilenler biliyor. Artık hani 150 canla geziyorum. Canımı azaltıyor bu şırıngalar ama. Birincisi gösteremiyorum buradan. Can yenilememi çok hızlı arttırıyor. 50-50 mi 10-10 mu ne canım artıyor. Dragunov da bu şekilde. 50'lik şarjör takılı bu arada. <clears throat> Tamam ölme. Ne oluyor? Neyse ya, dediğim gibi yüzde şu an hani arkadaşlar şeydeyim. %25 hasar azaltmadayım. Canım 150'ye düştü ama karşılığında birincisi reload speed aldım. İkincisi run speed aldım. Önceliğim reload speed bu arada tabii ki. Ondan sonra da arkadaşlar buradan hala zombi geliyor buradan. Niye bilmiyorum, dur. Reload speed aldım. Koşma hızı falan aldım. Ekstra şeyler aldım karşılığında. Canım çok hızlı dolduğu için de herhangi bir şey olmuyor, bir fark. Yani canımın azalması herhangi bir zararı yok. Yani SMG'yi beğenmedim bu arada. Tüfek gibi bildiğimiz. Şuraya bir çift lootumuzu yapalım. Çift loot yapmayacağım diyordum ama. Hala bulmadığım bir silah var. Bir tane. Onlar artık hani bununla birlikte son 3 bölüm diyordum da onları özel bölüm mü yaparım yoksa sıkıştırır mıyım bilmiyorum. Çünkü son 2 setimiz kaldı böyle. Bir SMG, bir tüfek, bir de keskin nişancı. Modlarını da şu şekilde göstereyim. Aşırı bir mod takamadım aslında. Bakmayın yani 3 tanesi sadece şey hatta 4 tanesi yani tutamaç, lazer, topal modu ve radyasyon modu arkadaşlar yani. Bunlar zaten her şey oluyor. SMG ile şöyle devam edelim. Bu bölümün favorisi VSS olacak gibi ya. Baksana yani. Ne oluyor lan? Yine çok kasıyor bu oyun ya. Ay nereye gidiyorum? Ben orada mıyım ya? Bu arada bir önceki bölümde şunu bayağı 73'te kalmış bu.
Benim geldiğim yerden geliyor. Ve geldiğim yer yani. Geliyor yine. Vallahi geliyor bizim lanet. Birileri geldi diyecektim. Hepsinde armor piercing mermi. Söylememe gerek yok zaten. Artık mermi yok, bir şeyin yok yani. Üçüncü kasayı doldurdu bu arada mermi. Ha sensin bu. Aa yok, bu da var işte. Yok arkadaşlar, zayıf oluyor bunlar artık. Şöyle keskin nişancımızı da gösterelim. Yarı otomatik. Çok sekiyor ama. Ona özel namlu ucu var. Onu da almama rağmen. Yani dürbün de çok iyi seçmemişim bunu. Ama güzel vurdum Marlene'i. Darlane miydi yoksa? Korkmayın, hala kurtarıcı FM minimimiz var. Çizilmişiz neyse. Çaktırmayalım. Buradan yukarı gidebiliyor mu? Öyle camdan git diyor bana. Bayağı evet, yana yönlendiriyor. Oha. Yani dedim bu kadar küçük olamaz zaten. Allah belanı versin. Yani şuna geçirelim mi? Geçirelim. Armor piercing ile normal arasında bir fark yok bu arada. Bakmayın. Patlayacak da az da. Her şeyi al şimdilik şuradan. Bir kutu daha parçaladım sanki. Abi ne oluyor ya? Gelir misin öyle? Gelmezsin tabii ki. Şunu al, şunu al. Tohumları da at. Kahveyi de at. PS'de mermileri bitiririm. Bunların sadece semisi var bu arada. Şeyin bir modu yok. Dragunov'un. İfakları bıraktım. Salevaları aldım. Daha güçlüler.
Artık demire bile ihtiyacım yok ya. 3 stack demir olmuş evde. Hatta daha fazla. 2 stack'ini aynı anda eritiyorum şu anda. İçinde erimiş olanlara da çelik bastım. Para etmiyorsun artık. Arkadaşlar. Buraları hiç lootlamayacağım da. Bakın şöyle hızlıca bir göz gezdiriyorum. 15 tane multitool mesela artık. Yani arkadaşlar bu işin boku çıktı ya. Zaten söylemiştim serinin başında Seven Days to Die çok kısa sürede boku çıkan bir oyun ya. Buraya gidilmiyormuş. Az bir şey daha ilerlesem görecekmişim zaten. Sen ne yapıyorsun burada ya? İkidir gözüme çarpıyorsun. Tamam, buradan aşağı ineceğiz. Seri seri aşağı inelim. Şunları bile lootlamaya gerek yok. 5 tane şey çıkardık. BMS kit. Yani çöpten niye taş çıkıyorsun? Working Steel. Çöp. Parçalar şunu at. Bura kilitli. Buranın kilidi açık. Buranın kilidi açık. Burada tuvalettir. Altın tabancayı tuvaletten buluyormuşum. Ne gülüyorum yani. Bayağı da tuvalet arasında denenebilir. Daha da tuvalet var artık. Vallahi denenebilir. Evet. Hani bir şey de diyemiyorum çünkü o kadar nadir çıkıyor ki yani düşünün ya. Bütün silahlara sahibim. Bir ona sahip değilim ya. İki tane ya. Bir de bazuka var. Otomatik bazuka. Belki çıkmıyor bunlar, bilmiyorum. Altın silah çıkmadığını düşünmüyorum da bazukayı bilmiyorum. Çünkü altın silahını oyunun yükleme ekranına bile koymuş ya. Bir zahmet çıksın, anladın mı? 73 tane tuvalet var. Şu parayı da <laughs> tekledim. Haha. Arkadaşlar 5 milyon paramız var artık. Valla ben sevmiyorum bu silahları. Zayıftan başlıyoruz. Daha durun, tier 5'lere gideceğiz, Legendary'lere. Eve geçmeye çalışıyorum yarım saat şu elimdekine. Şunu at, şunu at. Bunu da at ya. Bundan da dolu var. Yanlışlıkla at, kırdım neyse. Braketli. Biraz VSS kullanalım. Zombilerin hepsi çıktı herhalde az önce. Yani dışarıdayken biz başlamadan. O ses neymiş ya? VSS güzel mesela. VSS seri. Işık niye böyle gösteriyor ki? Yani şizofren misin kanka?
Bura bayağı bildiğimiz ev bu arada ya. Biri yürüyor zannettim de. Zombilere ne oldu? Ha? Bir tane daha mı var? İşimiz zorlaşıyor bu arada arkadaşlar. Mermilerin yarısı boşa gitti bu arada. Hiçbiri vurmadı. Şaka değil bu arada. Yani ben vurdum, ıskalamadım. Ama hiçbiri vurmadı zombiye bayağı. Kayboldu. Dragunov'u da kullanalım değil mi arkadaşlar? Keskin nişancımız var madem. Şunu zombi zannettim. Saksıyı da. Yani burada zombi var mı sonuç olarak? Bam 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 da yapabilirsiniz yani. Boşuna 50 mermilik şarjörü yok yani bu arkadaşın anlayacağınız. Yani böyle böyle de sıkabiliriz. Haha, aradan kıyıdan dereden iğne deliğinden geçiririm oğlum onu bak. Odaklanırsın. Ha, nerede bayrak nerede diyorum ben de ya. Neyse. Vintorez'den devam edelim arkadaşlar. VSS'den biz. VSS güzel. Buralar az önce geldiğim yerde. Her şeyi lootlamıyorum bu arada bilerek. Yat lan aşağı. Burada ne var? Alırım diyecektim de almasam da olur mu? Görevi daha başlatmadım bu arada. 11 dakika olmuş. Benim acilen ana loot'a gitmem lazım. Çünkü videomuzun süresinin sonuna geliyor. Özellikle mi ayarlıyorsun merminin bitmesini? Özellikle ayarlıyorsan nasıl yapıyorsun yani? Yazılımcıyım, benim kafa almıyor. O kadar diyeyim. Krem yok mu ya? Kesin bir şey var diyecektim de. Yani olmasa da olmuş. Yani bura gördüğümüz yer tepesinde mi? Ana loot.
Vityaz'ın mermilerini bitirek bari Vityaz'ın. Evet kral. Gördüm abi. Gördüğünüz gibi askerler tek attı yani armor pressure olmuyor. Düş ulan. Yani şu 3 tane mermi de sıkılır böyle. Ya buradan 400 tane daha geliyormuş. <laughs> Evet 230 tane geldi zaten. Hiç bakmadan al. Şunu da kıracağım bakalım bu sefer ne olacak. Yani yine çok. Dur lan onu parçalama. Ha dur şunu. Ha, tamam gerçi armoru tamir ettim daha. Pardon. Ha, morfin basarız. Zaten basılı olduğu için süresi uzar. Kesin burada silah çantası vardır yine belki ama uğraşamayacağım. Yanlışlıkla düştüm zaten. Neyse seriden görev yapalım. Şimdi Vityaz'ı gösterdik. Biraz daha Vintorez gösterelim. Çok basıyor. Kalkma be. Dayı askerler öldüsünden sormuyorsunuz. Ya yeter yeter. Yemin ederim öldürdüğümün iki katı dışarıdan geliyor ya. Ya Zombi köpek hasar yemedi az önce şimdi. Ölmedi değil bak, hasar yemedi direkt. Gördüm canı hiç hareket etmedi. Koş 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 koş. Yani lootlamasın daha iyi anasını satayım hani. AP mermi bu arada tabii ki fark ediyor da. Hani AP şart olacak diye bir şey yok, anladınız mı? Öyle değil. Burada cüzdan yok. Şöyle cüzdan. Ha, mutfak var. Oğlum onun orada ne işi var?
Burada baya bir şey var. Yanımdan biri geliyor. <clears throat> Evet bu arada bipodu da var bunun. Bir an aşağı zombi mi doldu dedim de bayağı yoldan gelmişler. Yani duyuyorum çünkü sesleri. Ha, topuklarına topuklarına sıkıyorum. Biraz daha Dragunov gösterelim mi? Çok sade güzel bir silah aslında var ya. Baksanıza. Ne hiç almasam da olurmuş yani. En sonki kutuyu var ya. Hem çimento çıktı hem kaldırım taşı çıktı değil mi? Yanlış görmedim. Ben her şeyi alıyorum parçalamadan. Bakayım videoya yetişir mi? Yetişmeyecek gibi anladık ama. Olmadı, videoyu sonlandıracağız dümdüz. Seni parçalamıyorum. At at at. Parçala parçala at. İç. At at. At patates at. Sıçarlar. Patates mi taşıyacağız buradan? Taşımıyorum da gerçi, ışınlanıyorum da neyse. Evet. Vedalaşalım o zaman. Vedalaşalım yani. Uzatmanın manası yok arkadaşlar. Gösterdim geçti işte. Çok da güzel silahlar değillermiş yani. Bir sonraki Seven Days to Die bölümlerinde görüşmek üzere diyelim o zaman arkadaşlar. USS'i sevdim aralarından bir tek. O da yani 45'lik şarjörlü olmaz arkadaşlar. Şöyle bir şey var yani, anladınız mı elimde? Şundan yani bundan birçok var yani. Sadece bu da değil. Anladınız mı? Şöyle bir şeyim varken bunun gibiler, onun gibileri gereksiz kılıyor. Buraya kadar izleyip destek veren herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenerek abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki Seven Days to Die bölümünde görüşmek üzere. Son 3 ya da 4 bölümdeyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.